Merhaba arkadaşlar. Evet, şu an yayındayız. Sprout var. Sprout. Tamam. Yayın iyi gidiyor mu? Ona bakacağım biraz sonra. Çünkü bazenleri donup duruyor bu Brawl Stars yayını. Bak bak bak. Bir kişi bot olmasına rağmen anam yapıyor ya işte. Sprout iyi bir karakter. Evet. Ne haber? Ne haber adamım? İşte bu. Güzel. Kupa kastık. Bakacağım şimdi ben yayına. Yayına gidip bakacağım ben. Şöyle YouTube. Sinop'ta Gamer şu an beni izliyorsan yani. Büyük bir ihtimal izlemiyorsan. İzliyorsan adamsın. Bakalım. Güzel. Hayır adamım. İşte bu. Güzel. Kupa kastık. Canlı sohbeti şöyle açalım. Ya hiç kimse beni izlemiyor zaten. Şimdi ben şöyle doğru bakayım. Yok. Rozet paketini alacağım. İçinden Sprout'un rozetleri çıksın. Oraya kadar kasarım diye düşünüyorum. Aa, bir gün kaldı. <laughs> Doğru lan. Oraya kadar nasıl kasacağım? Aa, bu yayın kasabilir. Yayın azıcık uzun bir yayın olacak. Bakalım. Yani uzun olacak. Ne yapıyor? Sen uçuklu musun? Uçuklu musun? Ama gitti. Kapat kapat kapat. Kapat. Artık ne fayda atsanız bile. O Allah belanı. Ben ölünce gidiyor muymuş bu? Hii, Allah belanı. Oğlum atla ki. Arkadaşlar bugün yani Ekim güncellemesini bu kapatmıştı ya şey. Güncelleme. Ondan sonra adamlar anladı artık yani. Anlamış olması lazım. Yani. Şu Dynamite yapsak. Aa, aa, aa.
Engelle engelle. Fark ettiyseniz o gecikiyor adamları yani. Bakılıyor bakın. Şöyle geçelim. Bu da güzel bir. Oğlum niye? İşte iyi oynadık. Mal. Şimdi artık at, ben sana koyuyorum. Oldu kanka. Evet. 4 kızın. C Gamer. C nokta Gamer mı? Nasıl olsun demek ki. 327 gün. Yok istemez kardeşim. Yok. Almayın. <laughs> Hem şuna kasıyorum. Teknoloji güzel bir kostüm. Şunlara kazanacağım. Şuna para kar. Ne demeye çalışıyor hiç bilmiyorum. Evet, güzel bir takım mı? Evet, azıcık güzel ama bizim takım daha iyi. Bakın şu Barley. Barley de iyi bir karakter olsaydı belki verdik. Allah'ın belası be. Aa! Öldür yavrum. Niye Frank fark ettim?
Burada bakın oraya gelince büyüyor. Demek ki heyecanlanıyor adam ya. Fantezileri var. Lan ben oğlum nereden? Fantezi. Güzel. Attık. Bir de rahatlıkla kasıyoruz ki. Yok sana her zaman almayın. Şimdi bunu da 5, 6, ay 7. seviye yapacağım. Bu da şimdi 5. Sonra bunu var mı? Yok yok. Hiçbirine basmayacağım. Bundan sonra hiç aksesuar çıkmayacak. Alt yazarsa karakter çıkacağını anlayacağım. Aksesuar çıkmayacak. O yüzden hiç kasmadım. Bütün aksesuarlar bir karakter çıkmıyor anlayacağım. Bunu da siz de bütün karakterlerinizi birinci şanslısınız. Ne biçim bir ses lan? Gariban. Oo, sakız çarptı. Sakız çarparsa ne olur? Bu nasıl bir ses lan? Daha yeni mi geldi? Korku filmlerindeki sesleri ben. Sen mısın kardeş ya? Sen sıkıntı mı kardeş? Sen kimin örsün? Tamam hop. <laughs> Ben Allah belanı. Neyse azıcık şunlar da oynayalım ya. Be a. Hadi oynayacağım onu söyleyeyim. Sonra Adopt Me'ye geçeceğiz ve çekeceğim söyleyeyim. Ne oluyor be? Neyse umurumda değil. Ay! Vurma abi. Ananı vurdu. Pislik. Hadi abicim. Hadi yavrucuğum. Ekran görüntüsünü de alayım. Ne haber kardeş? Atayım. Şurayı. Ne haber kardeşler? Ben bunu ne yapayım kardeşler?
Öldür öldür. Abi. Abi abi. Ay ya, alacaktım, Allah belanı versin seni. Ya şimdi oldu mu hiç? Sen Allah'ını sever. Allah'ını seviyorsun. O adam bana taktı. Adama bak sen. Büyük. Aa, sıkıntı. Sıkıntı tabii. Gitsene oğlum, adam atacak ultisini. Manyak bebe. Aferin. Öldü. Ölmedi. Çok kolay bir şeydi ama biz azıcık zorladık.